Hocam, müsaadeniz olursa tahtaya gelip bir şeyler söylemek istiyorum.
Hı, yalancı. Geleceğim buraya. Babaannem hasta hocam. Ondan sonra maça.
Ne diyorsunuz hocam, anlamadım.
Öyle öyle. Bak hala hala <laughs> ısrar ediyor ya. Gel bakayım sen buraya.
Hayda. Neyse. Uzun yoldan aynı hesaba çıktı zaten.
Hayrola paşa ya?
Hayır kardeşim, hayır.
Anlat bakalım. Barok çağı müzisyenleri.
Ha hadi.
Arkadaşlar, müsaade ederseniz birkaç kelam etmek istiyorum. Merak etmeyin, fazla vaktinizi almayacağım.
Ya sen rahat ol kardeşim. Biz seni sabaha kadar dinleriz. Değil mi kız Alice?
Ya bana ne ya? Dokunma.
<laughs> Aşık mı kız bana ya?
Vedalar hep beni zorlamıştır. Tabii veda konuşmaları da.
Ne?
Aa.
Veda mı?
Aa, ne vedası?
Trafo sen biliyor musun ne diyor?
Vallahi yani emin değilim ama galiba düşündüğümüz şeyden bahsediyor.
Arkadaşlar, bazı sebeplerden dolayı bugün okuldaki son günüm.
Son günün mü?
Ayran paçalıcığım, biz seninle ne güzel anlaşıyorduk, şimdi oldu mu böyle?
Bu okula geldiğim ilk günü hatırlıyorum da binaya girerken ayaklarım hep geri geri gitmişti. Şimdi ise geriye dönüp baktığımda, hatıralarımı düşündüğümde ki çoğunun acı hatıralar olmasına rağmen ve hala beni bu okulda istemeyen insanların olduğunu bilmeme rağmen okuldan ayrılırken içim burkulmuyor değil. Sonuçta başta müdüremiz olmak üzere günde 5 defa ayrık otundan başka hiçbir şey olmadığımızın yüzümüze vurulduğu bu okulda beni bağlayan şey nedir çözemedim. Tamam, bu okuldaki fırsatları başka bir yerde bulamayacağım doğrudur. Ama bu okuldan ayrılırken içimi burkan şey bu değil. Bu okulda dışarıdan baktığımda, hatta bizim olduğumuz yerden baktığımızda sırça köşklerinde huzurluymuş gibi yaşadığını düşünen üst tabakadan arkadaşlarımızın aslında bizden pek de farklı olmadığını gördüm. Yaşadığımız neşeler hep aynı. Sevinçler hep aynı. Duygu fırtınaları. Hepsi aynı. Farkımız da şurada. Siz hoşunuza giden bir şey gördüğünüzde hemen sahip olmak istiyorsunuz. Bizse onunla bir olmak istiyoruz. Siz karşınıza sizi endişelendiren bir şey çıktığında konuyu hemen parayla çözmeye çalışıyorsunuz. Bizse belki de böyle bir imkanımız olmadığından sahip olduğumuz arkadaşlıklarımıza sığınıyoruz. Demek istediğim şu. Öğrenci dediğin dersleriyle hormonlar arasında sıkışmış garip bir organizmadır.
Günün birinde bu hormonlarımızdan ve derslerden kurtulduğumuzda yolumuz kesişirse umarım bu acı tecrübelerimizi birbirimize gülerek anlatırız. Burada olduğum süre içerisinde isteyerek ya da istemeyerek kalbini kırdığım insanlar varsa ki var, onlardan özür dilerim.
Önemli değil kardeşim.
Benim kalbimi kıranlaraysa dileğim şudur. Umarım günün birinde aileniz ve geleceğiniz arasında seçim yapmak zorunda kalmazsınız. Bizim ekip, size hiçbir şey demiyorum ya. Benden öyle kolay kolay kurtulamazsınız.
Aferin oğlum. Otur. 10. Ne güzel anlattı değil mi barok müzisyenlerini? Bak çalışınca böyle oluyor işte. Anlayın.
Otur. Sonunda onu aldım ha. Duydunuz mu?